Selamünaleyküm. Kolay gelsin bacım, hayırlı sabahlar. Kebap başladı mı sabah sabah?
Döneri falan koyduk başkanım.
Koydunuz mu? İyi. Allah kolaylık versin.
Amin, sağ olun.
Nasılsınız? İyi, böyle erken açıyor musunuz?
Erken başladık.
İyi, Allah kolaylık versin.
Sağ olsun, iyisin inşallah.
İyi, hamdolsun.
Allah iyi afiyetler versin.
Selamünaleyküm, hayırlı sabahlar.
Hoş geldiniz.
Bura kiralık mı, sattık mı? Öyle mi?
Kiralık başkanım buralar.
Sattık deyince belediyenin nasıl satıyorlar dedim, Büyükşehir falan.
El değiştiriyor.
<laughs> İyi.
El değiştiriyor.
Kaça gidiyor burası? Neyse. İyi hamdolsun. Hayırlı sabahlar. Hacı hayırlı sabahlar. Kolay gelsin. Hayırlı işler.
Destekli, Abdullah abi destekli.
Güzel olmuş.
Şu karşıdaki ürünlerimiz de Kütahya'nın doğal taşları Sayın Başkanım.
Çok iyi.
Çin'i grubu da getiriyoruz.
İyi, hayırlı olsun.
Çin'i şeyler de getiriyoruz.
Siz daha önceden var mıydı böyle takıyla ilgili?
Ben Kütahya'da kaldım 10 yıl kadar Sayın Başkanım.
10 yıl kadar.
10 yıl kadar orada kaldım. Orada bir bilgi edindik.
Ne var ne yok, nasılsın?
Şükürler olsun başkanım. Size sorun, hoş geldiniz.
Servis mi? Tamir mi?
Servis, tamir, sürü dükkanı.
İyi, iyi. Allah. Başka var mı gezeceğimiz dükkan? Selamünaleyküm.
Birkaç tane de burada var ama.
Onlar.
Yanında derin
Olacakmış gibi düşünmeyin de. Ya da bizim olmazsa melmek tarzı bir şeyi açıp burada yapalım. Arkaları açılıyor mu?
Açarız. Tamam. Şurası biliyorsunuz gömleğin köşe başı.
Evet, şu anda İldem Çarşı'dayız. Burada Büyükşehir Belediye'mizin yapmış olduğu güzel bir çarşı var. Ama tabii hareketlendirmeye ihtiyacı var esnafın yüzünü güldürmek için. Burada da farklı projeler yaparak inşallah esnafların yüzünü gülümsetecek, biraz daha yoğun bir şekilde buranın kullanımını sağlayacak ve hareketli, canlı, güzel bir çarşı oluşturacak şekilde burada dernek başkanımızla birlikte istişarede bulunuyoruz. Esnaflarımızı ziyaret ediyoruz. İnşallah İldem Çarşı'yı en kısa zamanda hareketlendirecek güzel sürpriz projelerimiz var. Şimdiden hayırlı olsun diyorum.
Teşekkür ederim.